Merhaba arkadaşlar, Uzmanim.net olarak yıllardır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz Uzmanim.net YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Uzmanim.net'ten hepinize merhaba. Bu videoda arkadaşlar fidye virüslerini yani fidye yazılımlarını inceleyeceğiz. Bu sabah Uzmanim.net'in destek bölümüne bir e-mail geldi ve kullanıcılardan birine bir fidye virüsü bulaşmış. Bunu nereden indirdiğini sordum. Bana hemen linkini yolladı. Ben de bunu sanal bilgisayarımda uygulayacağım arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar indireceğimiz link hemen yapıştırıyoruz Chrome tarayıcısına. Bu arkadaşımız bize bu linki yolladı ve biz de bu link üzerinden bulaşacak virüsü inceleyeceğiz. Hep beraber neler oluyor bilgisayarda bakacağız. Fidye yazılımlarından birazcık bahsedeyim size. Fidye yazılımları arkadaşlar bilgisayarınıza bulaştıran tüm dosyalarınızı, veri dosyalarınızı, örneğin belgeleriniz, videolarınız, fotoğraflarınızı şifreleyen bu ve şifrenin çözülmesi karşılığında sizden para talep eden yazılımlar. Evet, burada görüyorsunuz indirme linkleri var. İki tane indirme linki var. Herhangi birini tıklayacağım. Muhtemelen ikisi de aynı dosyayı indirecek. Hemen farklı bir siteye yönlendirdi ve bir indirme linki geldi. Download now dedim. Bakalım indirme hemen başlayacak mı? İndirme başlayacak. Bu arada bilgisayarımda herhangi bir virüs programı yok. Windows Defender'a da bakalım. Windows güvenliğine gidelim. Windows Defender'ı da kapatalım bakalım. Herhangi bir sorun olmadan. Zaten gerçek zamanlı koruma kapalıymış arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Güzel. Çünkü bu virüs bilgisayara bulaşsın istiyorum. Şu an ben sanal bir bilgisayar kullanıyorum arkadaşlar. İndirdiğim dosya burada. Bunu zip içerisinden çıkaracağım. Bakın arkadaşlar, normal dosya burada çalıştırılacak ve virüs bulaştıracak olan dosya burada. Bu dosyalar şifrelidir. Bunun sebebi de eğer bilgisayarınızda bir antivirüs programı varsa şifreli dosyayı tarayamaz. Bu sebepten antivirüs programı dosyayı silmesin diye şifreli olarak dağıtılır. Hemen bunu tıkladığımda ve bu da aslında zip dosyası. Hemen bunu da açalım. Hemen parolayı istedi. Parola da muhtemelen şu dosyanın içindedir. Evet, burada görüyorsunuz. Şu parolayı kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Tamamı tıkladım. Dosya şu an zip'ten çıkartılıyor ve zip'ten çıkartıldı. Main install versiyon 2.0 diye bir dosya. Hemen buna tıklıyorum. Bakalım neler olacak. Mouse'un yanında hemen bir İmleç belirdi. Daha sonra bir dosya, farkındaysanız klasörde bir dosya oluşturuldu ve o dosya kayboldu. Şu anda bakıyorum herhangi bir şey olmamış gibi görünüyor bilgisayarda. Sizde de muhtemelen bu dosyayı böyle çalıştırdığınızda hiçbir şey olmamış gibi görünecek. Peki arka tarafta neler oluyor? Şu pencereleri bir kapatalım. Bakın yine hiçbir şey olmamış gibi görünüyor. Görev yöneticisine bakacağım. Hemen şuradan Process Explorer'ı açıyorum. Bakalım şüpheli bir işlem var mı? Bakın setup kayboldu gibi görünüyor ama aslında kaybolmamış. İşte burada görüyorsunuz main install 2.0 exe hala çalışır durumda. Ama ekranda herhangi bir şey görünmüyor. Bu da gitmiş setup diye bir exe çalıştırmış. Oo, neler oluyor? Bakın arka tarafta bir sürü dosya açtı, komutla bir sürü uygulamayı yüklemeye başladı bir yandan. Bir tane tarayıcı yükledi. Bir şeyler yüklüyor ama bir yandan da teşekkür ediyor yüklediğiniz için. Bakın arka tarafta deli gibi dosyalar indiriliyor ve bunlar çalıştırılmaya başladı. Tamam diyorum. Chrome tarayıcı penceresini açtı. Beni başka bir siteye daha yönlendirdi. Şu an neredeyse çalışan işlemlerin yarısından fazlası bu fidye yazılımına ait. Farklı tarayıcı pencerelerine bir yandan da reklam gösteriyor ve farklı indirme sitelerine yönlendiriyor beni. Şu tarayıcı pencerelerini hemen bir kapatalım. Burada örnek dosyalarım var. Bunlar şifrelenecek mi? Merak ediyorum. Çünkü fidye yazılımı bulaştığı zaman uzaktaki bir sunucuya bağlanıyor arkadaşlar. Bu sunucu üzerinden bir özel anahtar alıyor ve bu özel anahtarla buradaki resimler, videolar, Word belgeleri, Excel dosyaları, PDF'ler, aklınıza gelebilecek tüm belgeleri şifreliyor. Ve bunu arkadaşlar basit bir yöntemle açmanız mümkün değil. Özel anahtarla şifrelendiyse mutlaka o özel anahtara ihtiyaç duyuyorsunuz. Bakın hala çalışmaya devam ediyor. Arkada pek çok siteye bağlanıyor. Merak ettiğim başka bir şey daha var. Muhtemelen uzaktaki sunucuya bağlanmıştır ve bağlantıyı da kesmiştir. Ama yine de şu TCP View'i açacağım. Ve şüpheli dosyalardan bir tanesi uzaktaki bir sunucuya bağlanmış mı onu kontrol edeceğim. Bakın şuradaki dosyalar, işte görüyorsunuz adı tuhaf olan bu dosyalar arkadaşlar. Ve şu andaki, hatta şurada gördüğünüz Microsoft API Exe'de yine bakın şurada Farklı bir siteye bağlanmış. Şu anda ne tür bir veri transferi işlemi gerçekleşiyor? Bunu analiz etmiyorum. Muhtemelen şu anda yaptığı işi size söyleyeyim. Bu dosya gidiyor, şuradaki sunucuya bağlanıyor. Benim bilgisayarım için özel bir anahtar oluşturuyor arkadaşlar. Özel anahtar dediğim şey arkadaşlar işte aynen burada gördüğünüz gibi karmaşık bir kelime. Bu kelimeyle bütün dosyalarımı şifreliyor. Henüz buradaki masa üstündeki dosyalarım şifrelenmedi. Bekliyorum neler olacak diye. Bir yandan muhtemelen arka planda şifreleme işlemine başlamıştır. Şu anda hissettiğim herhangi bir şey yok. Bunlar ayrıca arkadaşlar çoğu da Truva atı. Yani uzaktan bilgisayarıma bağlanılmasına izin veren yazılımlar. Siz normal bir kullanıcı olsaydınız ekranda böyle bekliyor olacaktınız. Ne diyecektiniz? Uygulamayı indirdim ve çalışmadı diyecektiniz. Ama arka tarafta neler olduğunu gördünüz arkadaşlar. Bilgisayarınıza bir tomar uygulama indi. Peki bunlar ne indi? Hemen göstereyim. Bakalım. Bakın. Şurada Documents altına Browser'a gidelim. Browse deyip bakalım. Bakın şurada gördüğünüz dosyaların tamamı virüs ya da Truva atı arkadaşlar. Birçok uygulama geldi buraya ve bu uygulamalar şu an bilgisayarınızı işgal etmiş durumda. Sadece bunlar da değil tabii ki. Bakın burada yine başka dosyalar da indirdi ve bunlar da yine Properties'ten gidelim, Explore diyelim. Temp klasörünün altına attı arkadaşlar. Temp klasörünün altına da pek çok dosyayı kaydetmiş durumda. Bunu yaparken hem bilgisayarınızdaki dosyalar şifreleniyor hem de pek çok gereksiz uygulama bilgisayarınıza indiriliyor. Bir yandan da Truva atı, RAT gibi uygulamalar da bilgisayarınıza yerleştiriliyor arkadaşlar. Normal peki Windows görev yöneticisinde durum ne? Hemen şöyle bir inceleyelim. Ayrıntılara gidelim. Bakın burada bir tane şüpheli dosya var. CPU kullanımına göre sıralayalım. Önceden arkadaşlar bu işlem yapıldığı zaman CPU inanılmaz oranda yüksek kullanılıyordu. Artık saldırganlar buna da uyandı. İnsanları rahatsız etmeden, fark ettirmeden daha doğrusu arka planda daha düşük işlemci kullanımıyla işlemleri gerçekleştiriyorlar. Pek çok zararlı yazılım ve Truva atını burada gördüğünüz ayrıntılar bölümünden arkadaşlar görmeniz mümkün değildir. Bu alanda da o uygulamalar gizlenebiliyor. O yüzden Windows'un görev yöneticisi arkadaşlar ayrıntılar bölümünde size çok sağlıklı bilgiler vermez. TC buradaki gördüğünüz gibi Process Explorer gibi veya TCP View gibi programları kullanmanız gerekiyor ki daha sağlıklı bilgileri görebilirsiniz. Bakın hala işlemler devam ediyor. Şurada gördüğünüz yine Rusya üzerindeki eVDS yani sanal sunuculara bağlanıyor. Muhtemelen bunlar kendi bilgisayarları değil doğrudan. Yine sahte kredi kartlarıyla satın alınmış sunucular ve şurada gördüğünüz örneğin işte burada görüyorsunuz e-vds.ru Rusya üzerinden dağıtılan bir Truva atı yazılımı ve yine bakıyorsunuz burada profesörlog.xyz diye alınmış ücretsiz bir alan adı üzerine bağlantılar yapılıyor. Şu anda bilgisayarda ne tür veriler o alana transfer ediliyor? Hangi veriler bilgisayarıma aktarılıyor? Şu an bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Bu dosyalar arka planda şifrelenmeye başladı. Birazdan bilgisayarımdaki bu dosyaları şifreli olarak göreceksiniz arkadaşlar ve bu dosyalar açılmayacak. Şu anda bekliyorum neler olacak? Çünkü şifreleme işlemi biraz vakit alan bir işlem arkadaşlar. Peki başınıza böyle bir şey geldiğinde ne yapmanız lazım? Hemen size söyleyeyim. Yanlışlıkla dosyayı indirdiniz ve çalıştırdınız. Dosyayı indirdiniz ve çalıştırdınız ve bunun bir anda virüs olduğunu fark ettiniz. O zaman yapmanız gereken şey arkadaşlar bilgisayarı doğrudan düğmesinden kapatın. Yapmanız gereken ilk işlem bu. Dosyayı çalıştırdınız ve virüs olduğunu fark ettiniz. Dosyalarınızın şifrelendiğini düşünüyorsunuz. Hemen bilgisayarın fişini çekin ya da bilgisayarın üzerindeki açma kapatma düğmesini uzun süre basılı tutun. İnterneti kesmek gibi soft çözümlere yönelmeyin. Çünkü internet bağlantınız kesilse de dosyalarınız şifrelenmeye devam edecektir. Peki yaptınız, bilgisayarı da kapattınız. O zaman yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Şifreleme işlemi tamamlanmamış durumdadır. Yapmanız gereken bilgisayarı USB üzerinden açmak ve USB üzerinden çalışan bir antivirüs programı ile bilgisayarı taramak. Böylelikle şifreleme yazılımını temizlemek. Process Explorer'dan tekrar bakacağım ne durumda diye. Evet, zararlı yazılımlar arka planda çalışmaya devam ediyor. Şifreleme henüz masa üstünde gerçekleşmedi. Nereden biliyorum? Şuradaki dosyaların bir anda uzantısının değişmesi gerekiyor. O yüzden bekliyorum artık. Evet arkadaşlar, dosyalar masa üstündeki dosyalarım şifrelenmeye başladı. Nereden anladım? Çünkü bazılarının simgeleri kaybolmaya başladı ve JPEG dosyalarının uzantısı gördüğünüz gibi değişti. ZQQW oldu. Şu an birkaç tanesi ön izleme ama sayfayı yenilediğim zaman muhtemelen onların da ön izlemesi kaybolacak. Hemen şuradan yenile diyorum ve gördüğünüz gibi o dosyalar da kayboldu. Şimdi arkadaşlar bu sadece basit bir uzantı değil. Bu dosyalar şifrelendi ve şuraya bir tane OpenM openme.txt diye bir dosya geldi. Bunu dosyaya fidye notu diyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli olan şuradaki uzantı. Şuradaki dosyanın uzantısı ve buradaki fidye notu sayesinde bu dosyanın şifresinin çözülüp çözülemeyeceğini size söyleyebiliyoruz. Şimdi sadece openme değil tabii ki. Bu dosyanın adı ne olabilir? Readme.txt olabilir ve şöyle bir içeriği olabilir. Bakın veya open.txt olabilir. Yine bu şekilde olabilir. Peki bu dosyanın içerisinde ne var? Text dosyasını açtığınız zaman hemen şöyle bir bilgi geliyor. Tüm dosyalarınızın şifrelendiği söyleniyor size ve şifreyi çözmek için şuradaki e-mail adresiyle iletişime geçmeniz isteniyor. Size ayrıca bir de personel ID yani bir kimlik numarası veriliyor. Burada gördüğünüz e-mail'la yazışmaya geçtiğinizde sizden para talep ediliyor. Nedir bu talep edilen para? En son 980 dolar değerinde Bitcoin talep ediliyordu. Eğer 72 saat içerisinde ödeme yaparsanız da 490 dolar ödemeniz gerekiyordu. Tabii ki şöyle de bir durum var. Eğer çok önemli verileriniz varsa ve bunun farkına varırlarsa bu fidye rakamı da artabiliyor arkadaşlar. Peki bu dosyaların bir çözümü var mı? Şu an arkadaşlar bilgisayara bulaşan, benim bilgisayarıma bulaşan virüsün adı Stop Djvu ve şuradaki uzantı en son uzantı. Yani muhtemelen bir ya da iki gün önce ortalıkta görünmeye başladı. Maalesef arkadaşlar Stop Djvu'nun bilinen bir çözüm yöntemi yok. Sadece Türkiye'de mi? Hayır, dünyada yok arkadaşlar. Dünyada bu şifrenin, bu fidye virüsünün, Stop Djvu'nun şifrelediği dosyaları çözmek için henüz bilinen bir yöntem yok. Fidyeyi ödemeniz gerekiyor veya mevcut sistemdeki eski dosyalarınızı kurtarmayı deneyebiliyorsunuz. Videonun açıklamasında bir link bırakıyorum ve o linkte bilgisayarınıza Stop Djvu virüsü bulaşırsa neler yapabilirsiniz? Hepsini madde madde anlattım. Neleri deneyebileceğinizi anlattım. O link üzerinden gerekli kontrolleri yapabilirsiniz. Bilgisayarınıza Stop Djvu gibi bir fidye yazılımı bulaştığı zaman ekranda herhangi bir değişiklik olmuyor. En son baktığınızda bütün dosyalarınız bu şekilde şifrelenmiş oluyor. Peki bilgisayarım güvenli mi şu anda? Sadece dosyalarım mı şifrelendi? Hayır arkadaşlar. Ayrıca bilgisayarımda da şu an bir Truva atı çalışıyor. Buradan da göreceksiniz. Farklı sunuculara veri yolluyor. İşte gördüğünüz gibi şu an aktif şekilde buradaki uzaktaki sunucuya bağlı. Şu an bilgisayarımda kayıtlı olan parolalar muhtemelen çalınıyor. Varsa önemli bilgilerim bu sunucuya transfer ediliyor ve istenildiğinde buradaki sunucuyu yöneten saldırgan şu anda bilgisayarıma erişip farklı işlemler de yapabilir. Bilgisayarınız eğer önemli veri yoksa bilgisayarınızı formatlayabilirsiniz arkadaşlar. Formatlamak çözüm olacaktır. Veya bir antivirüs programıyla bilgisayarınızda tarama yapabilirsiniz. Eğer çok önemli veriniz yoksa benim önerim bilgisayarınızı formatlamak. Formatladıktan sonra da şifreli dosyalarınız açılmaz arkadaşlar. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Eğer dosyalarınız şifrelendiyse tek çözüm yolu şu an için, özellikle Stop Djvu için konuşuyorum, fidyeyi ödemek ve fidye çözme yazılımını satın almak. Fidye virüsüyle ilgili pek çok soru geliyor.
Bunları zaman zaman yanıtlamaya çalışıyorum. Sizin de kafanıza takılan sorular olursa videoya yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları cevaplamaya çalışırım. Peki ben ne yapacağım? Bu sanal bir bilgisayar. O yüzden dert etmiyorum. Şu anda bilgisayarım burada. Bir Malwarebytes'te tarama gerçekleştirebilirim. Bakalım Malwarebytes yakalayabilecek mi neler olduğunu. Bir bakalım, bir tarayalım bakalım. Malwarebytes ne diyecek? Şu pencereleri de bir kapatalım. Çünkü şu an biraz yavaşlık söz konusu bilgisayarda gerçekten. Hemen tarama işlemini gerçekleştiriyorum. Bakalım Malwarebytes ne diyecek? Process Explorer'dan da bir bakalım işlemler ne durumda. Burada görüyorsunuz arkadaşlar hala arka tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane benim gördüğüm zararlı yazılım. Bunlar virüs olabilir, Truva atı olabilir. Henüz bilmiyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Bakalım tarayabildiğimiz var mı? Şöyle tarayalım. Check virüs total diyelim. Şunu da check virüs total diyelim. Ne diyecek? Bir bakalım. Submit dedi. Hemen geldi. Bakalım virüs total sonucu. Evet, 67 tane antivirüs programı motoruyla taranmış, 48'i bunun zararlı yazılım olduğunu söylemiş. Bakın burada zararlı yazılım, Truvat'ı görüyorsunuz. Kimler bulabilmiş? AVG bulmuş, Bitdefender bulmuş, McAfee bulmuş, Microsoft bulmuş, güzel. Sophos bulmuş, Webroot bulmuş, Malwarebytes bulmuş, Kaspersky bulmuş, Gridinsoft bulmuş, Eset bulmuş, Emsisoft bulmuş, Doktor Web bulmuş. Güzel. Şunu tarayalım mesela. Hop. Hadi bakalım bir de sana bakalım. Görünüşte görüyorsunuz Microsoft API.exe, yani Microsoft'un sanki bir uygulamasıymış gibi görünüyor. Tıklayalım hemen. Dosyanın adı sizi yanıltmasın arkadaşlar. Dosyanın adı bunu istediğiniz gibi değiştiriyorsunuz malum. İşte burada da görüyorsunuz 18 tane antivirüs programı bunu zararlı olarak işaretlemiş. Trojan Dropper demiş. Malwarebytes. Yine McAfee bulmuş, Microsoft bulmuş. Dropper'lar arkadaşlar oldukça tehlikeli yazılımlar. Sisteme bulaştıktan sonra uzaktan herhangi bir sunucu üzerinden bilgisayarınıza virüs bulaştırabiliyorlar. Virüs dediğin sadece istediğinden programı uzaktan bir komutla bilgisayarınıza indirip yükleyebiliyorlar.
Şurada bakın bir tane SVC host var arkadaşlar. Bu hakikaten bizim SVC host mu? Evet, gördüğünüz gibi şu uygulama Windows'un SVC host dosyasını kullanarak arka tarafta işlem yaptırıyor. Baktığınız zaman bu SVC host virüs değil ama burada gördüğünüz yazılım Windows'un uygulamasını kullanarak arka tarafta zararlı bir servisi çalıştırıyor. Şöyle bir dosyamız daha var. Hemen bunu da tarayalım. Bu arada Malwarebytes ne yapıyor ona bakalım. Malwarebytes'ta maşallah 99 tane zararlı yazılımı şu anda tespit etmiş durumda. Şunları kapatalım ki Malwarebytes biraz rahat çalışsın. Bu arada bu yazılımı çalıştırmadan önce Malwarebytes'ı tarama yapmıştım ve bütün zararları temizlemiştim. Bunu da size bildirmek isterim. Yani şu an burada gördüğünüz 99 tane zararlı yazılım az önce çalıştırdığım exe dosyası yüzünden bilgisayarıma bulaştı. Bu videoya gelecek sorular doğrultusunda bir soru cevap videosu da yapabilirim arkadaşlar. Fidye virüsleriyle ilgili. O yüzden kafanıza takılanlar varsa fidye virüsleri, fidye yazılımları ile ilgili bu videoya yorum yapabilirsiniz. Bunlarla alakalı da bu gelen sorular doğrultusunda bir soru cevap videosu da çekebilirim. Malwarebytes tarama işlemini bitirdi ve görüyorsunuz 100 tane zararlı tespit etti. Bunların çoğu işte Truvat'ı, backdoor. Backdoor'lar da Truvat'larına çok benziyor. Bilgisayarınızda açık bir kapı bırakıyor ve bu kapı doğrultusunda uzaktan saldırgan kişi bilgisayarınıza istediği an sızabiliyor arkadaşlar. Casus yazılımlar var. İşte burada görüyorsunuz spyware'ler var. Yani şu an dropper'lar var. Tek bir exe dosyasını tıklayarak bilgisayarınıza hem fidye yazılımı bulaştırdınız ve onlarca da zararlı yazılımı indirdiniz. O yüzden arkadaşlar özellikle crack sitelerine çok dikkat edin. Facebook gibi ortamlarda sosyal medya üzerine özellikle dağıtılan linklere çok dikkat edin arkadaşlar. Ne yapacağız? Bunları karantinaya alacağız. Malwarebytes bunları temizlerken biz de videoyu burada sonlandıracağız. Evet, bu videoda bilgisayarınıza fidye virüsü bulaştığında neler oluyor bunu anlatmaya çalıştım. Fidye virüsleriyle ilgili kafanıza takılan sorular varsa lütfen videoya yorum olarak yazın. Bunlar için de ayrı bir video çekebilirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.